Adı değişme ihtimali var mı? Kötü inş yoktur. Harika beşsiniz. Teşekkürler. Bilmiyorum. Belki tatile gidiyordur oğlum adam amına. Turnuvalar bitti, takılıyordur. Ne marka içiyorsun? Kısa parlament içiyorum kanks. Yoksa daha iyisini görecek miyiz? Yani bu tam performansımız olmamalı zaten. Öyleyse de. Yani değildir umarım. Ki değil diye tahmin ediyorum. Dabbe kamerası. Öyle mi harbiden lan? Kötü mü kamera? Icebox QUTİ Chamber'ı mı? Fracture QUTİ Neon'u mu? Beyler benim Icebox'taki Chamber böyle bir şey yok. Bak Aslan burada söylesin. Yani onlar bir maçını kenara koyun. Aslan anlatsın benim Icebox'ı. Böyle bir şey yok. Bizimkiler beni izliyorlar. Turnuvalar başlamadan önce Ranked'da 15 vuruyor diye laf yapıyorlar. Şimdi baba diyorlar. İyi oldu. Bu arada şu an size yayında Valorant oynayayım gene 15 vururum. Bir şey değişmez. <laughs> Ben Ranked oynamak bir sanat işi, anladın mı? Ben hiçbir zaman aslan gibi vururken göremeyeceksiniz o Ranked'da. Adam çünkü Ranked'ın sefiri amına koyayım. Ben o Navi maçının o aralar oynuyorsam ben o ara bu arada Navi maçına değil yanıyor. Chat'in IQ biraz düşmüş beyler. Saat inşallah birden dolayıdır da ilk açtığımda böyleydi benim chat. Abi Aslan Magakov ile güreşsen kim alır? Eski hali yok ya beyler. Eski hali olsa büyük ihtimal dümdüz eder bizi de şu an Magakov ne amına koyayım. Ciddiyetimi siktin amına. Hattap yayın. Hattap yayın olmaz kardeşim. Okan abiden izin al ilk. Cevap ver, sevgilim var mı? Yok. Sen niye Yusuf'u sigaraya başlattın? Öyle mi dedi? Vay. Neyse söylemeyeceğiz şimdi. Demedi tamam. Benim interneti bıçaklayacağım. Bir şey olmaz Ferhat ya. Paura Turko duosuyla Aslan QUTİ duosu TS'de birbirine girmiş. <laughs> What the fuck amına koyayım. Gel. Bakın ben kimi göstereceğim size. Gel buraya. Kim var burada biliyor musun? Burada abilerin var hep. Atla. Hoppa. Hadi. Hadi koş koş. Mesela geçen lavuğun biri ne yazmış? Yayın açıyorlar falan yazmış. Sallıyor amına koyayım. Anladın mı? Lan yayın açsak burada oluruz. Bunun konuyla bir alakası yok. Boş yapacaktım da yapamadım. Sikerim seni ha.